Kader, alın yazısı, yazgı. Tanımının bile bir tanıma ihtiyacı olan bu kelimenin dindeki karşılığına bakalım mı? Ezeli zamandan ebediyete kadar olmuş ve olacak olan şeylerin zamanı, yeri ve nasıl olacağını Allah'ın bilmesidir. Tanımda bu kelimenin altını özellikle çizmek istedim. Çünkü bu kelimeyi sanki Allah istiyormuş da biz öyle yaşıyormuşuz gibi algılayan insan sayısı azımsanmayacak kadar çok. O kesime bir şey sunmak istiyorum. Sanırım bu ayetler açıklayıcı olmuştur. Şimdi sıra yaptıklarımızın Allah tarafından biliniyor olmasından rahatsızlık duyanlarda. Bilmediğiniz bir varlığın neden bunları biliyor olmasından rahatsız olmamalısınız? Çünkü Allah zaten insan ilminin algılayamayacağı, zamandan ve mekandan bağımsız bir varlık. Onu eşsiz kılan özelliklerden biri de bu. Bizim asıl üzerinde durmamız gereken nokta, biz kaderi ne olarak algılamalıyız? Bana göre kaderin en basit açıklaması, bir insan doğumuyla başlayıp ölümüne kadar giden süreçte kendi benliğini oluşturmasıdır. Aslında insanın kim olduğunu belirleyeceği bir yolculuk da diyebiliriz. Yani tamamen kişinin kendi sorumluluğunda gerçekleşen bir durum bu. Peki neden sorumluluk bizde? Neden olmamız gereken kişi olarak dünyaya gelmedik de bir çaba sonucunda ona dönüşüyoruz? Sebebi özgür bırakılan irademiz olabilir mi? Düşünsenize, yemeğe koyduğumuz domatesi bile seçtiğimiz bir dünyadayız. Kim olduğumuzu mu seçemeyeceğiz? Aslında sormamız gereken soru, biz kendimiz olmak için ne yapıyoruz? Bu soruya doğru cevap vermek istiyorsak öncelikle bir şeye ihtiyacımız olacak. Bilgi. Sonrasında bu bilgileri kullanarak sorgulama kısmı geliyor. Sorgulamadan sonrası biraz zorlu olacak, şimdiden söyleyeyim. Çünkü burası kendi seçimini yapacağın kısım, güven bana herkes senin seçiminin doğruluğuna inanmayacak. Şimdi önemli olan şey sen ne yapacaksın? Herkesle aynı seçimi yaparak mı yoluna devam edeceksin, yoksa kendin olarak mı? Kendi seçimimle dediğini duyar gibiyim. O zaman sana söylemek istediğim birkaç şey var. Şimdi kendini ağzına kadar su dolu bir bardak olarak düşünmeni istiyorum. Bu bardağı dolduran her bir damlada şimdiye kadar seni sen yapan şeyler olsun. O bardağın içinde bir rolün var. Eş, çocuk, arkadaş, anne, baba, kardeş. Tüm duygularını o role ya da rollere göre yaşıyorsun. Doğal olarak tercihlerini de hep o rollere göre belirliyorsun.
Peki kendin olmak için yaptığın bir seçimde o bardağa neler oluyor dersin? Bu durumda o bardağın içine yeni bir şey koyman gerekiyor. İşte zorlu olan yere geldik. Üzgünüm, o bardağa yeni bir şey koymak istiyorsan bardağın boşalması gerekecek. Önce seni sevenler onlarla aynı şeyi tercih etmediğin için tercihini değiştirmeye çalışacak. Değiştirmediğini gördüklerinde senden nefret edecekler. Onların öfkesi ve nefretiyle baş etmeye çalışırken kendini kabullendiremediğini anlayacaksın. Üzülecek, kırılacaksın. Seni sevenlerin senden vazgeçtiklerini öğreneceksin. Hayatında olmamaları o kadar çok canını yakacak ki tercihinden vazgeçmeyi bile düşüneceksin. Yalnız kalacaksın. Dökülen her damlada eski hayatına ait parçalar alınacak ruhundan. Korkacak, çaresiz hissedecek, yıkılacaksın. Ayağa kalkmakta zorluk çekeceksin. Gücünü toparladığında tekrar, tekrar yıkılacaksın. Öfkelenecek, bu defa her şeyden vazgeçmeyi düşüneceksin. Bardaktaki su bitene kadar. Acılar, korkular, yıkımlar yaşayacaksın. Bardak boşaldığında en dipte olacaksın. İşte tam o anda benliğini oluşturacak yeni parçalarını o bardağa koymaya başlayacak, kendin olmayı başaracaksın. Hepimiz kader dediğimiz yolculuğumuzu öyle ya da böyle başladığımız o bardakla tamamlayacağız. Şimdi sana ait o bardağa bak ve içindekilerin kime ait olduğunu bir daha düşün.